Haber bültenine hoş geldiniz. Son dakika olarak bu bilgiyi size vermek zorundayız. Brookhaven şehrine zombiler saldırmaya başladı. Evlere ve işyerlerine saldırıyorlar. Dikkatli olun, dikkatli olun.
Ne? Şehre zombiler mi saldırdı? Ya daha yeni şehri su basmıştı zaten. Dostum, ah be dostum, Brookhaven'ın başına sürekli bir şey geliyor be dostum. Ne yapacağız panda? Başımız iyice belaya girdi panda. Zombilerle nasıl uğraşalım? Dostum bilmiyorum.
Yardım edin, yardım edin. İmdat, kurtarın beni.
Tamam, önlem almak zorundayız, tamam mı? Camları vesaire her yeri kapatalım. Dostum hadi hadi yandık dostum. Tamam, panik yapma. Camların her yere propslarla kapatırız. Zombiler asla bizi bir kere bu evin içinde olduğumuzu anlamazlar bile. Tahta koyalım, sızabilecekleri her şeyi önleyelim. Dostum tırsıyorum dostum. Bir şey olmaz abi, Brookhaven'ın başına gelmen kalmıyor arkadaşlar. Bir gün şehri su basar, bir gün şehri zombiler basıyor. Bu ara oyunda neler oluyor bilmiyorum. Bu tahtaları koyun arkadaşlar, dikkat edin, eğer oyundaysanız zombiler geliyor diyorum. Dikkat edin arkadaşlar. Dostum çocuklar sana dikkat etsinler dostum. Dikkat edin, tamam mı? Zombiler gelebilir arkadaşlar. Evlerinizin camlarına tahta falan koyun. Abi çok dikkat edin, ben silahlarımı, ekipmanlarımı takmaya gidiyorum. Zombi avına bile çıkabiliriz arkadaşlar. Her şey olabilir. Arkadaşlar çantada ne var ne yok her şeyi topluyorum. Topla bir kılıcı alayım. Ok. Kafamda bir tane ışık gibi bir şey var burada. Işığı alıyorum. Dostum ne var ne yok topla dostum. Tamam, her şeyi topladım. Şimdi arkadaşlar tabancam var, zombi bak gelme zombi. Gelirse yanar arkadaşlar. Bütün ekipmanları taktım panda. Yaklaşırsa ateş edeceğim abi. Elimdeki bütün tüfekler hazır arkadaşlar bak. Bir sniper var, uzaktan avlarım zombiyi. Kılıcım var yakın temasta. Kılıç da onu saldırırım, beni asla, beni asla yakalayamaz ve zombiye dönüştüremez. Dostum seni zombiye dönüştürsün istemem. Ben de sen zombiye dönüş istemem. O yüzden dikkat edeceğiz panda. Her şey hazır, aşağıya doğru gidelim.
Ay çok kötü oldu ya. Ben biraz bilgisayarda oyun oynayacağım panda. Dostum oyunun sırası mı be dostum? Gerçekten çok stres oldum ama yani şimdi. Ay saatlerdir oyun oynuyorum arkadaşlar. Akşam oldu, karnım acıktı he. Neyse Roblox'tan çıkıyorum abi. Akşama kadar da Roblox oynamaz. Akşam oldu abi ya. Karnım acıktı. Zombiler mombiler de hiçbir ses yok. Panda. Dostum mutfakta hiçbir şey kalmadı. Markete gitmek zorundayız o zaman. Açlıktan öleceğiz yoksa. Dostum bu saatte mi? Yapacak bir şey yok panda. Sessizce dışarı gidip hemen marketten bir şeyler alıp gelelim. Evi zaten tahtalarla kapattık. Kimse gelemez abi. Gelirse ateş ederim direkt. Dostum markete gidiyoruz hadi dostum. Hadi gidiyoruz. Arkadaşlar gidip marketten alışveriş yapmak zorundayız. Karnım var ya bittik durumda. Acıktım, açlıktan öleceğim. Bu arabayla zombi gelirse zaten direkt ezeriz. Abi yanlışlıkla duvara ateş ettim. Dostum korktum. Bir şey olmaz, hadi gidiyoruz. O bir şehir çok sakin. Panda şehir çok sakin. Acaba neler oldu? Gelirse ateş et dostum mı? Dostum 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 korkmaya başladım. Panik yapma, panik yapma, panik yapma. Markette ne var ne yok her şeyi koymaya çalışalım. Tamam mı? Gidin bak bak bak. Etrafta bir şeyler var panda. Panda ne olmuş şehrin merkezine? Panda Brookhaven'a neler olmuş? Dostum her yer patlamış. Yerde adam zombi yatıyor. Abi bu ne? Abi okul mokul her şey bitmiş durumda. Arkadaşlar Brookhaven'ın geldiği hale bakın. Panda ben kahveciden bir tane donat alacağım. 2 dakika bekle burada, 2 dakika bekle. Dostum çabuk ol dostum ya. Tamam dur geliyorum. Starbucks. Star Brookhaven kahvecisi arkadaşlar. Bir tane sandviç al arkadaşlar. Bir tane bir tane bir tane bir tane milkshake'li bir şey alayım. Okey tamam. Oh be, mideme ferahlık oldu. Mideme ferahlık oldu. Panda yanındaki bankadan para çekip geliyorum bir de. Nakit paraya ihtiyacımız var. Dostum inşallah seni zombiler yemez dostum. Merak etme dur. Hemen şuradan paramızı da çekelim arkadaşlar. Arkadaşlar parayı çektim, gidiyoruz. Çabuk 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 çabuk. Markete gidip acil marketten ne var ne yok doldurmamız gerekiyor. Haydi bakalım. Görüyor musun etrafta bir şey? Dostum şimdi görüyorum. Allah ben de görüyorum. Marketin önünü zombiler kapamış. Abi ne yapacağız? Dostum adamlar sağlam. Adamlar sağlamsa bende de sniper var aga. Üstüme sakın gelme bak zombi. Üstüme sakın gelme bak ölürsün bak. Bak koşma bak. Sen bilirsin. Al o zaman. Aa, bu bir. Brookhaven bizimdir. Burayı zombiler kapatamaz. Dostum ateş ediyorum. Ateş et. Ölürsün böyle zombiye. Haydi haydi haydi, haydi çabuk markete gidelim. Arkadaşlar. Arkadaşlar Brookhaven'a neler oluyor? Ne var ne yok toplamamız lazım bana. Ne var ne yok toplamamız lazım. O bir çikolata mikolata ne varsa topla. Pizza. Dur sepet arabası alayım. Abi çabuk. Abi çabuk, boğazım kurudu, su bile almamız lazım arkadaşlar.
Panda Allah seni ne yapmasın ya. Sepet arabası az önce takıldı arkadaşlar. Ne var ne yok ekleme abi. Cips mips ekle, ne varsa ekle. Bunların hepsini evde yeriz. Bunu ekleyelim. Biraz böyle içecek falan ekleyelim arkadaşlar. Su ekleyelim. Süt ekleyelim. Yemek yemezsek süt içeriz. Açlığımızı bastırırız. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ne var ne yok ekle. Dostum çabuk ol, tamam mı? Tamam bitti. Bunları eve götürelim hemen. Çabuk. Gel gel. Hepsi yok olmuşlar panda, gitmişler. Dostum hemen girebilirler. Kanalizasyondalardır şu an zaten. Yerin altından çıkıyor onlar arkadaşlar. Büyük ihtimalle kanalizasyonda, yer altındalar panda şu an. Yürüdüğümüz ve gazladığımız bu yolun altında olabilirler arkadaşlar. Oh be. Uzaklara gitmekte fayda var. Atlattık onları. Ses geliyor. Dostum atlattık mı? Atlattık ya, yoklar. Hemen gir, hemen gir, hemen gir, hemen gir. En güvenli yer evimiz arkadaşlar. Tahtalar mahtalar her şeyi kapattık zaten. Kimse gelemez buraya be. Oh be. Doldur malzemeleri. Başardık panda, başardık. Hayattayız. Dostum iki zombi avladık be dostum. Nasıl bir şeyiz biz? Biz var ya fena bir ikili olduk ha. Zombi mombi avlıyoruz. Brookhaven şehri bize mi ait acaba artık? <laughs>
Eğer Brookhaven bu videodaki 5000 like karşılığında kurtarılacak olsaydı like atar mıydınız?
Like atar mıydınız 5000 like'a zombiler gidecek olsaydı? Ben atardım. Like atın arkadaşlar ama ışıklar yanıp sönüyor panda. Dostum sen basıyorsun. Yo. Ne oluyor abi? Kim ışıklarla oynuyor? Elektrikler mi gitti? Kim var? Dostum. Ne oluyor? Bir şey görmüyorum. Sanırım elektrik merkezindeki bir sorundan kaynaklı elektrikler kesilip geldi herhalde panda. Abi. Anne. Anne. Dostum bu zombi değil mi dostum? Abi şunun tipine bak. Abi bu ne? Dostum yaklaşırsa ateş edeceğim. Panda. Panda 3 2 1 diyeceğim, tarayacağız tamam mı? Panda öyle duruyor bu panda. Bana bakıyor panda. Bana kilitlendi panda. Kafayı bana taktı şu anda. O beni yemek istiyor şu anda. 1, 2, 3. Zombi ölü. Bak evin önünden git zombi. Evin önünden git zombi. Yok olursun bak. Çabuk gel, çabuk gel panda, çabuk gel. Panda çabuk gel, panda çabuk gel. Panda çabuk. Arka taraftan kaçacağız. Abi hemen atlayıp arabaya gitmemiz lazım abi. Evimizi keşfettiler. Takip etmiş büyük ihtimalle. Arkadaşlar marketten gelirken bizi takip etmiş. O bir zombi ya. Bas. Allah. Dostum sakin dostum. Artık korkmaya başladım. Abi. Abi araba 100, 115 tane takla attı abi. Çabuk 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 çabuk. Abi çabuk. Sığınabileceğimiz başka bir yer bulmalıyız arkadaşlar. Şehri terk edeceğiz artık. Brookhaven'ı biz de terk etmek zorunda kalacağız. Bütün halk terk etti zaten arkadaşlar. Kanalizasyondan zombiler çıkıyor. Bazı insanlar yemek zorunda kaldı ve onlar da zombiye dönüştüler. Gündüz vakti kayboluyorlar. Akşam vakti ortaya çıkıyorlar. Bunlar çok korkunç.
Şu çocuk. Burada bir tane ev var. Bu bizim mahalledeki şeyin evi değil miydi ya? Mustafa'nın evi değil miydi? Dostum Mustafa'nın evi. Mustafa! Mustafa ne yapıyor oğlum? Bilgisayarda oturuyor bu. Mustafa şehre zombiler bastı Mustafa. Mustafa Roblox mu oynuyorsun? Abi böyle bir durumda nasıl oyun oynayabilirsin ya Mustafa?
Ne oluyor beyler, 10 saattir oynuyorum, ben bir şeyden haberim yok, ne zombisi?
Abi şehre zombiler saldırıyor. Sen ne yapıyorsun? Oyun mu oynuyorsun?
Ne? Şehre zombiler mi saldırdı? Yok artık. Bu anı her zaman beklemiştim. Çok heyecanlı.
Çok heyecanlı aynen. 3 tane zombi öldürdük neredeyse. Çok kötüydü.
Şehirde Salih amca var, onun evine gidelim, kesin o önlem almıştır. Uzun zamandır zombiler gelecek, zombiler gelecek der dururdu.
Abi bu adam hep öyle diyordu. O zaman gidiyoruz arkadaşlar. O bir Mustafa sizin ev ne kadar iyiymiş böyle. Dostum Mustafa'nın eve bak. Mustafa'nın yer altında havuzu var abi. Senelerce burada bile yaşayabiliriz ama zombiler burayı da bulur Mustafa. Mustafa duşumuz da güzelmiş he. Aslında bu evde var ya takılınır ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Ulan Mustafa bu ne? Dostum Mustafa'nın babası SWAT kamyoneti var dostum. SWAT kamyoneti var babasının. Okey o zaman Panda sen tepeye otur. Hemen tepeye otur Panda. Allah ne yaptın Panda? Arabayı havaya zıplattın. Dostum beni dışarı attı be. Allah seni ne yapmasın. Sen tepeden ateş edersin. Salih amcanın yanına gidiyoruz Mustafa. Bu kamyoneti alıyoruz. Panda gel. Panda dışarı çıktık. Sık sık sık. Zombiyi sık. Zombiyi sık. Kötü zombi. Artık bizim bir makinemiz var. Panda hemen ateş et. 1, 2, 3. Affetme. Dostum acımak yok. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Bay bay kötü zombi. Hemen Salih amcanın evini bulmaya gidiyorum. Arkadaşlar Salih amcamız vardı bizim Brookhaven şehrinde. Sürekli zombilerden bahsedirdi ve derdi ki çocuklar bir gün zombiler bu dünyayı ele geçirecek. Brookhaven yok olacak. Bir gün o dediği gerçek oldu. Harbiden her yer zombi kaynıyor. O adam önlem almıştır arkadaşlar. Senelerdir bunu söylediği için kesinlikle bir önlemi vardır diye düşünüyorum. Dostum bu nasıl bir sürüş be dostum? Ya ne yapıyorum? Mermiyi boşa harcıyorum Panda. Arabayı yanlışlıkla gaza geldim. Çok gaza geldim abi. İşte burası. Mustafa, Panda yürüyün. Yeni sığınacağımız yer burası. Dostum bunu sev. Yerin altında bir ev. Yani Salih amca öyle gizemli bir adamdı arkadaşlar. Evin içine giriyoruz. Abi nasıl bir ev bu? Aha bitki yetiştirmeye başlamış bile. Tamam. İşte yaşayacağımız yer burası. Karnımızı bile doyurabiliriz burada. Dostum emin misin? Evet evet. Kesinlikle eminim. Salih amca. Aha Salih amca orada. Salih amca dedikleri doğru çıktı Salih amca. Zombiler bastı.
Çocuklar sonunda geldiniz. Ben de diyorum ki şehirdeki zeki çocuklar beni neden bulamadılar?
Bulduk abi.
Burada güvende olacağız. Sonunda beklenen o zombi saldırısı gerçekleşti.
Aynen abi.
Ama benim evimde bu saldırıyı atlatabiliriz.
Evet abi burada bunu atlatmak istiyoruz gerçekten de. Evin kocaman Panda burada sığınabiliriz. Dostum burası tam bizlik. Evet her şey var arkadaşlar. Bilgisayar bile var arkadaşlar. Salih amca nasıl bir sistem kurduysa bitki bile yetiştiriyoruz abi. Domates, biber, patlıcan abi. Artık yeriz bunları, geçiniriz bu evin içerisinde. Ama Brookhaven bitti be arkadaşlar.
Eğer oyundaysanız dikkat edin arkadaşlar. Zombi falan çıkarsa bir yerlerden geçmiş olsun. Evinizi tahtalarla kapatın ve acil acil sığınak gibi bir yer bulun arkadaşlar, tamam mı? Hadi oturalım Salih amca, Mustafa ve Panda. Dostum bu konuyu bir tartışalım. Evet, bu konuyu bir tartışalım. Çok stres oldum ben arkadaşlar. Bu Brookhaven'da bir gün su bastı. Tamam mı? Sular altında kaldı. Sonra itfaiye geldi, kurtardılar, suları çektiler. Bugün de zombi saldırısı oldu abi. Yarın ne olacağını gerçekten bilmiyorum ya. Yarın ne olacağını bilmiyorum artık. Tahminlerinizi de yazın yani. Yarın Brookhaven'da ne yaşanabilir? Felaket olarak. Yazın arkadaşlar ya. Değil mi Salih amca? Kimse niye konuşmuyor ya? Dostum herkes yoruldu dostum. Ya herkes yoruldu gerçekten ya. Şaşkın şaşkın bakıyor. Mustafa oyun düşünüyor şu an. Neyse ben de bir oyuna gireyim arkadaşlar. Biraz zombi oyunu oynayayım, stres atayım azıcık. Arkadaşlar Roblox'ta zombi oyunundayız. Zombiler ölüm. Zombiler ölüm. Zombiler ölüm. İşte bu. Brookhaven'da yapamadıklarımı oyunda yapacağım. Stres atacağım abi. Kötü zombiler artık şehri terk edin, yeter artık. Artık hep zombi oyunumu oynayacağım. Gelme üstüme dinamitle. Oğlum kendisini patlattı arkadaşlar. Abi bunlar iyice çıldırdılar. Dostum ne yapıyorsun be dostum, oyun mu oynuyorsun? Zombi oyunundayım panda. Sürüngen zombi böyle patlarsın işte. Her yeri zombiler basmış. Olamaz, bir gün Brookhaven'ın içi böyle mi olacak? Arkadaşlar birkaç ay sonra Brookhaven'da her yerde böyle mi olacak? Zombiler mi kaynayacak? Oğlum abi nereden geliyorsunuz siz ya? Sürüngen geldi bak. Yerde sürünüyor arkadaşlar. Abi tak. Gel gel gel, bıçağım var gel. Bıçağı görünce kaçtı. Gel bakayım gel. Bu da oha. Oha oha oha, her yerden geliyorlar arkadaşlar. Her yerden geliyorlar. Anam iskelet zombi. Abi. Yaklaşma zombi. Abi kaç kişisiniz siz abi? Oğlum kaç tane sayısı var bunların? Oo böyle patlarsın işte. Hepsini aldım be. Kötü zombiler. Avropa varken burası benim kontrolümde. İşte burada bir çocuk daha buldum. Arkadaşlar böyle değişik bir şeymiş bu. Tam bir çılgın zombi oyunu. Her yerden zombi geliyor. Ateş! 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 Gelme! Gelme gelme. Gelme, bıçağım var, gelme. Var mı daha gelmek isteyen? Çocuğa saldırıyorlar. Çocuğa saldırıyorlar. Kardeşim kurtaracağım seni. Arkanda. Merak etme bende. Kötü zombiler. Kötü zombiler, sayıları kaç bunların? Roketi tak abi. Abi hepsini peşime takıp roket atacağım şimdi. Bekle. Gel. Gel gel gel. Gel. Hepiniz gelin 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 sürüngenler. Gel. Bütün mahallenin zombilerini toplayın. Hepiniz bir araya gelin abi. Hepiniz bir araya gelin. Bir şey deneyeceğim abi. Hepiniz gelin. Hoş geldiniz. Ha öyle bakıyorsunuz değil mi? Al bakayım. Ne oldu? Al bakayım. Sen ölmedin mi sen? 9 canlı mısın sen? Sen de bıçakla öl. Var mı daha gelmek isteyen? Gel. Gel gel gel. Gel.
Var mı? Zombi kralı kim? Tek gözlü iskelet zombi, sen nereden çıktın? Sen nereden çıktın? Öleceğiz şimdi arkadaşlar. At oraya abi, can yelekli zombi geliyor. Bunları nereden buldu? Oğlum sürüngen geldi. Ölmüyorlar abi. Abi bunlar ölmüyor abi. Bunlar ölmüyor arkadaşlar. Oh, ah, düştüm. Yere düştüm. Yardım edin. Beni bıraktılar. Beni bıraktılar arkadaşlar. Yere düştüm arkadaşlar. Canım azaldı. Bir dakika. 33 saniye sonra canım dolacak ve ayağımı kalkacağım. Bana neye dalmıyorlar? Yoksa ben zombiye mi dönüşüyorum 30 saniye sonra arkadaşlar? Abi inşallah zombiye dönüşmeyeceğiz. Yoksa zombiye mi dönüşüyorum? Düştüm mü? Düştüm panda. Kapıyı kapattılar abi üstüme. Defender. Ne oluyor? 20 saniye var arkadaşlar. Abi. Abi iyi değilim. Abi iyi değilim. Abi iyi değilim. Öl artık. Öl artık kötü zombi. Aha 4 level oldum, ayağa kalktım. Oy. Geri geldim. Olamaz arkadaşlar, olamaz, çok fena. Arkadaşlar videoyu burada bitireceğim. Zombili hikayemizi umarım sevmişsinizdir. Sonraki hikaye ve videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.